Şanzıman. Çekiyor mu videoyu?
Evet abi.
Murat abi, şimdi senin arabanın şanzımanı toplayacaktım da. Bak şimdi diferansiyelin içinde 4 tane bak dişler var. Dişinin bir tanesi kırık. Bak şu dişi görüyor musun? Gösteriyor musun?
Evet abi, görüyorum.
Bak. Şu dişli kırık. Bak şöyle çevireyim. Geliyor. Bak. Buradaki dişli kırılmış. Artı onun haricinde şunlar da. Şöyle tutsana Melih. Şöyle tut. Bak şunlarda bayağı aşınma var. Bak şunlar. Keşke yakından olsa görürdük de burada tabii bilgisayar, telefonda çok da net göremiyor da. Bak.
Görünüyor Özgür abi.
Görünüyor mu? Bak şunlar ne kadar aşınmış.
Evet. Evet, aşınmalar görünüyor.
Yani 4 tane istavroz dişisini de değiştireceğiz. Bak çok aşınmış. Küçükler de aynı. Bak yukarıdakiler. Bak neredeyse kırılacak, kopacak pozisyona gelmiş. Bak evet. Hah, evet. Yukarıdaki kırık olan dişiyi de göster Melih. Bu da görünsün. Bak şu.
Evet, o da görünüyor abi, net görünüyor.
Görünüyor mu?
Tamam Özgür abi.
Tamam.